Aydınlık Evler projemiz hayırlı olsun.
yüz yetmiş milyon yatırım değerine sahip Tuzla Aydınlık Evler Sosyal Konut Projemiz üç yüz yirmi bir konut, yirmi bir ticari birim, bir adet kreşten meydana geliyor.
Çok zor bir dönemde, zor koşullarda, zor zamanda yine evi olmayan, zor durumda olan insanlarımıza yuva yapmak, onların yuvasını kurmak, onlara ev inşa etmek için kiptaş sorumluluk alarak çok zor koşullarda maliyetlerin hesaplandığı, hatta hesaplanamadığı, Türkiye'nin ekonomik verilerinin tarihi boyunca hiç bu kadar alabora olmadığı bir dönemin içerisinde Tuzla'da Aydınlık Evler ismiyle Aydınlı mahallemizde insanlarımıza sosyal konut üretmenin başarısını gösteriyor. Temelini atacağız bugün. Engelli vatandaşlar, şehit aileleri, sağlık personeli, e, vazife malulleri, dul ve yetimlere dönük bir takım avantajlar sağlanacak. Özellikle Aydınlı Mahallesi'nde oturan hemşerilerimizin de öncelikli faydalanmasına dönük avantajlar sağlanacak.
Başvuru sahibinin eşinin ve kendisinin adına evinin olmaması gerekiyor. En az bir yıl İstanbul'da ikamet etmesi gerekiyor ve gene bu dönemde getirdiğimiz bir yenilik, herhangi bir kiptaş projesinden bugüne kadar faydalanmamış olması gerekiyor. Ebeveynlerle aynı evde yaşayan on sekiz yaşını doldurmuş bireyler üzerine ev yoksa onlar da projemize başvuru yapabilecekler.
on altı milyon için çalışıyoruz.